Evet.
Açıksın. Ne istiyorsun? Esra, eve et alamam Esra.
Benim öyle yükseklerde gözüm yok falan.
<laughs> Kabakla idare et Esra.
Ne bulduysak, ne bulduysak onu,
Şey Esra da kızına çorba yapacak da.
ne bulduysak onu yiyeceğiz.
Yani ben de kabak güzel soteleyeceğim kabağı.
Şu da oraya sıkışmış biliyor musun?
Böyle sarımsaklı yoğurtlu yapacağım. Sanki patates salatası yetmiyor.
Bu kadın kendini açtı.
Açtım kendimi. Ama bak yemeği e, akşam tamam yemeği çok çok yüksek yemiyorum ama ilerleyen saatlerde böyle ufak ufak gelip gidip televizyonu seyrederken koyup yiyorum salata malata. Hani işte iştahım yok veya yemiyorum demiyorum. Yalan.
Maşallah maşallah.
Yani yiyorum.
Biz de yiyecek. <laughs>
<laughs> Çok karanlık olmadı mı kız o?
Çok ışık parlıyordu o yüzden mecburen kapattım.
Ana, bizi karanlıkta görmeyecekler. Zeki Müren de gelmeyecek bizi görmeye.
Merak etme, ben ayarlıyorum. Filtreliyorum onu.
Evet. Şunu bir kararma var da.
O bir kere o bir kere yandı yani, o yüzden.
Çıkması lazım ama yine de.
Çıkmadı. Ben hep terledim ama şey yaptım, süngerledim.
Ben dedim şu yine aldım.
Çıkmadı.
İçim de yapayım dedim.
O bir kere yandı ya. Ondan sonra şey yaptı. Nazara göze geldi.
Kendine diyorsun gelemedi.
Göze geldi göze.
Göze geldi göze. Hani eski olsa diyeceğim bir şey. İyi de baksana.
İşte bir kere olmuş oldu.
İmalı iyiydi demek ki.
Aynen.
Yani yanıp da kapkara kalmadı ya.
Tabii canım.
Börek yandı sadece içinde yani.
Ama bayağı şey.
Yalan börekti.
Ya ne diyorlar? Zemini böyle petrol değil.
Evet, zemini iyi değilmiş. Zemini iyi değilmiş. Ne yapacaksın?
Olsun. Başka bir şey için kullanırsın.
Yani kullanıyoruz işte.
Yapacak bir şey yok.
Kullanabildiğimiz kadar kullanacağız. Ondan sonra yedek kalırız. Yapacak bir şey yok. Bazen en uygununu alırsın. Çok güzel çıkar biliyor musun?
Çok güzel çıkar. Aynen. Bak onu diyecektim biliyor musun sana.
Bazen alırsın biraz fazla paraya al. Ne çıkacağı belli değil. Malını bilemezsin ki. Hani ekmeğe bakarsın bayat mı taze mi ama tavaya bakamazsın ki ne durumda diye.
Herhalde.
Eh, direkt bir sıvı yağ koyayım şuna. Atayım.
Hı, tamam.
Sotelensin. Suyunu muyunu çeker şimdi bu. Güzelce.
Yeni bir yağ çöz mü çıkmış?
Ha? Ne olmuş?
Yeni yağ çöz mü çıkmış?
Ne bileyim ben. O yeni mi çıkmış? Daha önceden var mıydı?
Nerede şey yaptın?
Şoktan aldım. Değişik geldi bana. Dedim bayrama şunu at kızım tavaya. Büyük tarafa şöyle sulanmadan şey yapsın.
Hı hı.
Çünkü kabak sulanır çabuk.
Hı.
Ben de yoğurt sarımsak yaparım. Biraz mayonez koyarım. Çeşit olsun. Çeşit oldu mu iyi oluyor Ramazan'da böyle değişik değişik. İnsanın nefsini çektiklerinin değişikleri.
Tabii canım. Açayım anne.
Niye? Tamam buldum. Bazen bulamıyorum. Böyle bir çok da koymaya gerek yok. Çünkü o küçülecek biliyor musun kabak?
Evet evet bayağı sünecek değil mi?
O kadar kalmayacak yani. <laughs> Yani şey, silecek tabii.
Küçücük şu kadarcık kalacak. Küçücük yapmıştık ya geçen gün.
Buna ne koyuyoruz? Mayonezi koyuyoruz. İçine de sarımsağı rendeleyeceğim. Şöyle şurada kalan cevizim var. Poşette. Onu da içine dökeceğim. Ama önce sarımsağı iki üç diş rendeleyeyim. Ufak rendemiz neredesin?
Oradaydı. Burada var, orada var, burada var.
Yani. Başka bir tane daha alacak sağlam bir şey ama.
Alta mı koydun?
Şimdi acelesi yok. Olması lazım. O iyi oluyor bu sarımsaklar için ufak.
Sare buraya asmış onu.
Olabilir.
Bak bu buraya asılıyor.
Tamam orada kalsın o zaman. Oradan alırım lazım olduğu zaman.
Süs olarak koymuş. Aklında bulunsun.
Hı hı.
Şey olarak.
Çünkü rende için iyi.
Tabii canım.
Sarımsak.
Sare onu keşfetmiş.
Hmm. Bu tahta kepçeyle
Keyif karıştırdım da şimdi. Dün annemin canı kahvaltı çekmişti.
şöyle. Dün kahvaltı yaptım çorbayla. Bugün de ekşili ekşili salata çeşidi.
Hmm.
Ama işte canımız çekiyor. Acık çekim. Aa acıkma dersen, susama dersen bugün de yok. Hiç hiç bir damlacık.
Havadan dolayı.
Ee, hava soğuktu zaten şenlik Sare'yle. Bir pide aldık geldik kızımla.
Sağlık hanımında oluyor. Şey.
Sare, Sare işte artık şey olduk ya, kan, kankaydık.
Zaten öyle.
Artık yol arkadaşı olduk bundan sonra.
Evet.
Beni bırakmayacaksın dedim.
Bir ayrı düşmüştünüz.
Anlaştık mı dedim. Ayrı düştük bayağı.
Şimdi
İki ay gelmedi benimle.
şimdi barıştınız. <laughs>
Gelmedi çocuk benimle ya iki ay. Bekleyeceğim de bekleyeceğim. Ben kardeşimi bekleyeceğim. Annemi <laughs> bekleyeceğim.
Şimdi onun için e, kardeşi değişik bir şey olduğu için acaba
He. Değişik değişik bir şey.
başka bir şey mi olacak diye sanıyordu acaba.
Kim bilir ya, acaba büyüyecek yürüyecek mi zannetti?
Hmm.
<laughs> Yürüyecek büyüyecek mi zannetti?
Değil mi? Seneye o da peşinize düşer.
Aynen. O da babasının peşine düşsün. Benim kızım bana yeter dermişim. Yani bu yüksek ateşte. Heh. Fazla sulanmadan.
Altı açık zaten mi?
Ee, buna bir dur ben serpeyim. Az ona koyayım. Çok değil. Çok az.
Hı hı.
Heh. Şöyle. Şimdi altını açmazsak bak mantarda da öyle. Mantar da yüksek ateşte böyle şey yapacaksın.
Tabii canım.
Ay mantar ne kadar pahalanmış.
Aa.
İstiridye mantarı seksen lira. Normal mantar, kültür mantarı yani normal dediğim elli lira kilosu ya.
Hı hı. Aa. Bayağı pahalı.
Anam çok bazı şeyler çok aşırı abartmışlar. Uçurmuşlar havada gidiyor bakalım nereye kadar. Güle güle gitsin. Nereye kadar gidecekse. Niye alayım ki? Giderim yetmiş beş liraya seksen liraya kıyma alırım az bir şey de olsa.
Paket. Tabii canım.
O mantar alıncaya kadar. Öyle geldi aklıma, bilmiyorum yanlış mı düşündüm. Belki onun da vitamini başkadır ama bir anda yani çok yüksek görünce öyle.
Paket, paketler mi yoksa pazardaki mi?
Pazardaki, pazardaki kilosu.
Paket, pakettekiler kaç?
Bugün pazar vardı.
Pakettekiler kaç para oldu acaba?
Paketine zaten azıcık olur paketi. Mesela istiridye mantarı ben de çok alıyordum bir ara.
Evet. Evet evet.
Kavuruyordum işkembe gibi. O güzel oluyor.
O kaç sene önce almıştık, hatırlıyor musun?
He, işkembe gibi oluyor, güzel oluyordu.
Her yerde de olmuyor. Pazarda rast gelirsen.
He, pazarda. He. Bunu yıkadın mı?
İşte sen yıka, ben yıkamadım ki.
O zaman makineye atayım bunu. İyi yıkamadım çünkü.
Ha, tamam.
İftar hazırlığı.
Hem iftar hazırlığı hem de öyle bir muhabbet edelim dedim.
Öyle.
Şu tezgahta kalsın onu da.
Bugün nasılsınız efendim?
Yok yok iyiyim bugün. Maşallahım var. İyiyim iyiyim. Niye sordun ki? <laughs>
Hiç öyle sorasım yani.
Acaba beni mi kullanacaksın? <laughs> Yok kullanma beni.
Aa, seni kullanan kullanmış zaten.
İyi iyi. <laughs> Ay. Buna baharat atalım mı? Atmayalım mı?
Yoğurduna pul biber koyabilirsin.
Ee, o üstüne koyarız mı?
Efendim anneciğim. Aferin sana. Dersini yap birazdan not bakacağım dersini yapmışsın.
Ne yapmış benim kızım? Ne dersi yapıyor benim kızım?
Yazı yazıyor.
Bakayım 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 bakayım. Profesör olacak kızımız. <laughs> Ama çok güzel kabiliyeti var maşallah. Ne kadar bana da benziyor desem <laughs> o zaman hiç kabiliyeti olmaz diyeceksiniz.
Birine benziyor. Estağfurullah. Herkesin şeyi kendine, öğrense de kendini öğrenmese de.
Yok yani güzel, öğrenimi güzel gerçekten. Şu anda yazı yazıyor. Annesi ders verdi.
Şimdi Sare çok konuşuyor diyorlar ama Sare'nin yirmi dört saatini bilmiyorlar.
Hı hı.
Sare aslında çok uyumlu bir çocuk.
Nereden bilirsin? Aşırı. Doğru söylüyorsun.
Yönetimci bir çocuk olacak.
Neyci?
Yönetimci.
He, o var. O da o.
Mesela bunu sen buraya yanlış koy.
Gelir düzeltir.
Bunu gelir düzeltir. Babasının huyları aynı, Yunus'un huyları onda da var.
Evet.
Mesela dün annem kasada hani unutmuyormuş ama telefonunu koymuş.
Telefonumu koydum öyle.
Babaanne demiş telefonu unutacaksın demiş.
Hemen uyarıyor beni, dürtüyor. Alacağım kızım dedim. Dur dedim şey yiyecekleri doldurayım.
Mesela markete giderken bir şey eksiktir evde. Ona söylerim. O da gider alır.
Aynen. Bunu doldurabiliriz.
Hı hı.
Çünkü salataları dökeceğiz yine ya.
Aynen. Bizim evin halleri.
Bizim evin halleri, halleri. Ay.
Bizim evde vallahi kavga, gürültü.
Her evde aynıdır ya. Her ev aynıdır kızım. Bizim evin halleri, onların evinin halleri, bunların evinin halleri hep değişik değişik aynı. Aynı.
Bizim ev sessiz, sakin, kavga, gürültü.
O olmaz. Bizde o yok.
Yok, çok
Bizde fazla yüksek ses yoktur.
fazla.
Varla yok arasıdır bizim ev ne kadar çocuk da olsa.
Aynen. İnşallah bayram Bayramı da var.
Bayram tadında olur inşallah güzel Mevlam. Bayram tadında getir. Daha bir hafta oldu değil mi oruç yok? Bu hafta mı bir hafta?
İkinci haftaya girdik.
Aa, hadi be.
Bana öyle geldi.
Oruçta.
Bir hafta mı oldu? Ben tutmuyorum falan.
Aa, yok kız.
<laughs> Az kaldı. Bir hafta oldu. Ha yok.
Sekiz gün falan oldu. Ay, İki hafta olmadı. Sekiz gün oldu.
Yok yok iki hafta olmadı evet.
He?
Ha, evet evet iki hafta olmadı. Hangi gündü?
Olmadı.
Yok yok. Bana öyle geldi.
Olmadı. Dedim ne çabuk geçti oruç diyecektim. Diyemedim.
Öyle diye diye aa, ay bitti işte. Mart bitti.
He.
Nisan ayına gireceğiz.
Nisan'a giriyoruz. Havalar artık bundan sonra Nisan yağmurları gelsin.
Aynen.
Ay Esra gibi tutuyor.
Ben şimdi karıştırdım yoktu bir şey.
Ha bak bak. Elle bak.
Ben bakarım şimdi.
Tut ucundan.
Yok yok bir şey yok.
Yoksa gitti. Al.
Sen tam yok tutmana gerek yok. Kabak da olmak üzere al.
He? Kabak.
Kabak sönüyor.
Ha, olsun da şuna deviririm. Onun üstüne de onu deviririm.
Oo.
Olmak üzere.
Bu da olmak üzere.
Suyunu çekti.
Aynen.
Hararetli ateşe koyduğum için. Kabağın zaten öleceğinden ne olur. İki tane patlatıyorum gidiyor.
Kabağın canı yok ki. <laughs>
<laughs> Mücver düşündüm önce bir sonra yağlı mücver.
İyi deneyin.
Şimdi hiç yiyemeyeceğim.
Yok yok hiç yiyemezsin onu.
He, hiç değilse dedim on lira kilosu.
Normal bir gün. Aa hiçbir şey değil.
Ama bir yerde. Orada seçiyorlardı.
Ha.
Ben de oradan aldım. Üç tane geldi. Büyük büyüktü.
Kabağın canından ne olacak?
He, bir tane daha büyük var. Onu da sonra yaparsak başka bir şey yaparız. Nasıl durum?
Çok az vıcık vıcık böyle. Çok az.
Bıcık olsun zaten bir şey olmaz.
Bu kadar yeter mi bilmiyorum ama sen bilirsin. Bana biraz şey geldi.
Bakayım ben. Ay dibi tutmasın.
Yok dibi tutma.
E, tamam bu olmuş.
Dedim mi iki dakika daha şey var.
Ha, iki dakika. Buna karabiber atabilirim. Kabağa yakışır karabiber.
Evet.
<clears throat> O haldeyken
Pul biber de koyabilirsin.
şöyle kavururken azıcık da pul biber at ona. Baharat da şey yapıyor yani.
Lezzet veriyor.
Marina yapıyor ya, lezzet veriyor gerçekten.
Bugün konularda neler var? Herkesin evinde iftar hazırlığı vardı tabii.
Kesinlikle, kesinlikle. Şöyle biraz soğusun da yoğurt
Hmm.
şey olmasın.
Az iki dakika. Evet.
Anne. Anne.
Efendim annem, çorba getiriyorum şimdi sana.
Bana,
Şöyle çay suyumu hazırlayayım.
bana getiriyor.
Çorba getireceğim sehpana.
Anne. Sen bakacak mısın?
Efendim anneciğim. Neyi?
Benim çizime bakacak mısın?
Şimdi geliyorum, tamam mı? Benim çizimime bakacak mısın diyor da.
Tamam.
Nelere bakacak?
Çizim yaptı ya benim.
Oo, puan verecek. O yumuşak buz nerede kızım?
Bilmiyorum.
Bunu biliyorum. Bu sert olan, yumuşak. Sare biliyor musun annem? Hep sen kullanıyordun çorbanın altına.
İleride Sara Hanım.
Yumuşak yumuşak.
Ha, yumuşak yumuşak olanı.
Ama o sert. Çünkü
Bu sert. O yumuşak yumuşak lazım bize.
ben bir böyle.
He? Sen senin çorbana hep koyuyordum ya, şimdi ben bu ara buralarda göremiyorum onu.
Tamam.
Bakıyorum bakıyorum.
Ben sıcak mı içeceğim dedim ya.
Ne?
Hmm, sehpanı çek.
Anne. Ne yaptım?
Tamam, bakacağım ben şimdi.
Şimdi ben
Ha, bizim neyimiz var? Ha, burada al Esra.
Hadi küçük ya, o yüzden gözükmüyor işte.
Yumuşak yumuşak buldum. Arkaya gitmiş.
Hadi getir sehpanı.
Ne bu? Buğday var bizde. Buğday bu herhalde. Ama mısırımız yok değil mi? Buğday çorbası.
sevdiğim
Az bir buğdayımız var, çıktı. Çıktı. <laughs>
Hadi gidemem.
Dur şu tarafa alayım da. Şu tavamı bir, bir daha cifleyeyim.
anne, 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 anne.
Döktüm cifini. Makine yapmaya gerek yok. Niye çıkmıyor? Hani o kadar şeyi gösteriyorlar ama çıkmıyor ya.
Televizyona
Reklamlarda falan gösteriyorlar ama.
Tarihini yazdım.
Yok.
Yoksa dersim yapmışım dersen sayıları saydım.
Tamam, hadi otur.
Boncukları da
Aferin sana.
sayıları çim saatini de bitirdim.
Evet, sakin ol.
Erkekler tamam. Küçüğünü istiyorum.
Tamam mı?
Anne, neden dersimi yapmayacağım?
Gel, evet. Hadi gel zaten.
Ne yapmışım ki?
Mahjong hikayeyi değil mi?
Evet, çünkü ben seni seviyorum.
Aa, çıktı Esra.
Ha, iyi.
Telle çıktı.
Babaanne, babaannem ben terliğini
Terledin mi?
Bak.
yazdım.
Ben ne bileyim, tel sürme deyince ben de tel sürmedim.
Ben de tel sürmeyecektim ama
Ben bilmem, sen bana öyle dedin, ben bilmem.
ilk etap tel sürme dedik de ilk tel sürme olayı bitti.
Artık zaten tel kendinden geçmiş şey. Tencere zaten kendinden geçmişti.
Ne?
Kendimden geçtim vallahi şimdi. Yeter bu kadar babasının evinde görmüş mü? <laughs> Bak. Valla bunu makineye atabilirim şimdi işte.
Aynen.
Yani içimin rahatlığıyla en azından şey olur.
Efendim anneciğim. Evet.
Hmm. Sıcak mı acaba bilemedim ki.
Sıcak anne. Dumanlar çıkıyor şu an.
Biraz dursun o zaman şunu da makineye atayım tavayı.
Olur olur.
Onun dumanları çıkıyorsa. Benden de buhar çıkıyor diyormuşum.
<laughs> Efendim aşkım.
Evet, evet, evet. Sare çorbasını yiyor.
Evet.
Tamam. Şunlar şöyle. Kalsın soğusun.
İftara hazırlık.
Yani hepimizin yaptığı kadınların işi ne evde? Yapıversinler işte iftarı. Hazır. <laughs> Hazır olsun yemekler.
Güneş akşam güneşi bu tarafa vurdu ya, o yüzden.
Valla normalde vurmazdı da bugün bir güneş çıktı, bir acı soğuk çıktı.
Aynen, çok acayip bir
Anlayamadım ben de bugün ne çıktı. Yani bugün ne çıktı ben de anlayamadım pek. Çamaşır suyu döktüm de peçetenin üstüne.
Ama üstüne gelmesin anne.
Şöyle beklesin orada biraz. Biraz şey yap, beklet de. Çok diyorum doldurmayacağım. Abartmayın.
Yiyor.
Şöyle yiyin.
Yiyor.
Bir şey olmaz.
Hmm. Yunus gelecek değil mi yemeğe?
Aha, bugün yani.
He?
Bir şey söylemedi, gelir ben.
Dün davetliydi.
İstemiyorum. Asker saçları çok çekti. Onun bir tane saçı var.
Hı.
Diğer kızlar çok tatlı böyle.
Şöyle şuna zeytinyağları şunu şey yaparız. Bu da soğudu.
Bazıları fırlatmış sizin dolar. Ama o değil, bu değil, o değil. İğrenç.
Taratum da oldu. Kabak tarotu. Üstleri süsleyeyim. Ceviz de yakışıyor buna ya. Biraz vardı ama olsun. Yetti. Salatalar tamam. Ben biraz televizyon seyretmeye geçeyim. Yemekleri vakit daha var. İki saat var daha. Ama böyle gün daralmadan yapmayı seviyorum ya, hazır olsun orada.
Ne diyelim? <laughs> Esra çok kötü baktı.
Yok yok, şurama ağrıdı da.
<laughs> Ağrı mı geldi? <laughs> Esra bakış yaptı ki ona gidiyor. <laughs> Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Yollarınız, eviniz yakın olanlar buyursun gelsin iftara.
Her zaman bekliyoruz.
He, her zaman, her zaman. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.